Belçika seçimleri. Beklenen mavi dalga gerçekleşmedi. Belçika'da 2024 yerel seçim sonuçları açıklandı ve siyasi dengelerde önemli değişimler yaşandı. MR'in beklediği mavi dalga birçok bölgede gerçekleşmedi ve Sosyalist Parti, PS, güçlü kalmaya devam etti. PS, özellikle Brüksel şehri, Saint-Gilles, Molenbeek ve Schaerbeek gibi kilit bölgelerde birinci sırayı alarak güçlü kaldı. PS lideri Paul Magnette, mavi dalganın kırmızı duvara çarptığını belirtti. Belçika İşçi Partisi, PTB-PVDA, Molenbeek ve Saint-Gilles'deki başarılarıyla sol blokta dikkat çekici bir güç kazandı. Team Fuad Ahidar ilk yerel seçimlerinde Brüksel'de 30 sandalye kazanarak büyük bir çıkış yaptı. Ecolo ve Groen partileri önceki seçimlere kıyasla oy kaybı yaşadı. Defi ise özellikle Schaerbeek'te büyük bir düşüş yaşadı ve neredeyse kendini yok etti diyebiliriz. Flanders.